Kaç santim onun boyu?
Şurada kızıl sıcaklık ölçer, işte kızılötesi ışıklar buradan aydınlat.
Ee, az evvel test ettiğimiz araç ile e, Kestel'de çiftçilik yapan vatandaşlarımızın e, aslında eli ayağı olan e, bir cihazla e, tanıştırmış olduk kendilerini. E, çiftçilerimizin daha bilinçli tarım yapabilmeleri adına e, toprak analizi yapan bir e, cihaz bu. E, beş altı dakika içerisinde biz inşallah e, çiftçilerimizin ayağına gitmek suretiyle analizleri yerinde hemen e, alıp numuneleri ve beş altı dakika içinde ellerine raporlarını sunabileceğimiz bir cihaz. E, bu neyi getirecek? E, bu bir çeşit e, yanlış gübreleme, fazla gübreleme ile çevre kirliliğinin önüne geçmiş olacağız. Çiftçilerimiz daha bilinçli ve sağlıklı bir şekilde e, ekonomilerini geliştirecek, e, bilinçli bir çiftçilik e, örneği ortaya koymuş olacaklar. Aynı zamanda ülke ekonomisine katkı sunan bir uygulama olmuş olacak. Ee, İnşallah e, Bursa'da bir ilk diye biliyoruz bu, e, biz bu e, cihazı. E, bugünden itibaren Allah nasip ederse e, arzu eden vatandaşlarımızın, çiftçilerimizin bizatihi e, tarlalarına gitmek suretiyle analizlerini gerçekleştireceğiz.
Toprak analiz cihazımız toprak analizlerini tarla ve bahçelerde beş dakika içerisinde analiz ederek üreticilerimize gübreleme öncesinde daha kesin sonuçlar almalarını sağlamaktadır. Biz bu dijital toprak analiz cihazıyla gübreleme öncesinde o gün gübreleme yapacak dahi olsa yarım saat önce arazilerine gittiğimiz takdirde biz onlara gübreleme programını vererek daha bilinçli bir şekilde gübreleme yapmalarını sağlayacağız.
Daha önce yaptırmadık. Yani gübremizi bugüne kadar ezbere attık. Yani bu belediyemizin yaptığı çalışma çok güzel. Çok cüzi bir rakamlara ve çok kısa bir sürede sonuç elde ediyor ve bilinçli olarak gübreleme yapmış oluyoruz yani.
Eskiden e, gübrelemeye atalarımızdan geldiği gibi karambole yapıyorduk ama belediyemizin bu hizmeti sayesinde daha teknolojik olarak ağaç neyi istiyorsa, toprak neyi istiyorsa ona göre istenileni vereceğiz.
Günde en az, yani talep olursa şarjı yirmi beş ve otuz P H, organik madde, topla, toplam azot.
Değil mi? Hani benim Yani o zaman bunun şarjını desteklememiz lazım.
Evet, şarjlı başkanım. Bir gübreleme programı veriyor direkt.
Gördüm e, test ya da daha doğrusu şey sonucunu gördüm.
Evet. Doğru. İşte burada da yaptık.
İşte